Hocamız söylemişse muhakkak doğru söylemiştir. Şeyhimiz yapmışsa muhakkak doğru yapmıştır diye körü körüne inanıp biat edenlere Hubab bin Münzir'in bir mesajı var kıymetli kardeşlerim. Bedir Savaşı'nın öncesinde Allah Resulü orduyu konumlandırmıştı bir noktaya. Hubab bin Münzir gelerek ey Allah'ın Resulü, orduyu bu noktaya konumlandırmanı sana Allah mı emretti? Allah'ın emri midir ordunun şu şu noktalarda durması diye Peygamber Efendimiz'e sormuş ve itiraz etmiştir. Hazreti Peygamber hayır ya Hubab, biz kendimiz buraya konumlandırdık orduyu deyince o zaman ey Allah'ın Resulü, madem ki Allah'ın emri değildir, o zaman ordunun şu şu noktalarda durması bizim düşmana sağlayacağımız galibiyet açısından bize daha büyük fırsatlar, imkanlar tanıyacaktır. Ordunun bu noktada durması gerekir ey Allah'ın Resulü diyerek Peygamber Efendimiz'e itiraz etmiş. Peygamber Efendimiz de Hubab'ın düşüncesini doğru bularak ordunun yerini değiştirmiştir kıymetli kardeşlerim. Hubab bin Münzir isimli sahabenin bu anısı da bizlere bir mesaj olmalıdır.